Bugün biraz H P V'den bahsetmek istiyorum. H P V, Human Papilloma Virüs, cinsel temasla bulaşabilen bir virüs. Bu virüsün yüze yakın tipi var ama bir grubu, yaklaşık on üç tane tipi rahim ağzı kanserlerinden sorumlu. Rahim ağzı kanserlerinin neredeyse yüzde doksan yedisinde H P V virüsü izole edilmiş. yüzde yetmişinde ise H P V on altı on sekiz izole edilmiş. Dolayısıyla biz H P V var yok önemli ama hangi H P V var o da önemli. H P V'nin cinsel temasla geçtiğini bildiğimiz için de korunmasız, prezervatifsiz korunmasız cinsel ilişkilerin riskimizi arttırabileceğini biliyoruz. Bu yüzden de henüz cinsel aktivitesi başlamamış her kadının, aslında kadın erkek her çocuğun aşılanmış olması çok doğru bir korunma yöntemi olabiliyor bizim için. on dört yaş altı dokuz yaşından sonra aşılama yapılabiliyor. on dört yaş altı iki doz aşı, on dört yaş üstü üç doz aşı gerekli etkili korumayı sağlayabilmek için. H P V saptadığımızda bir hastada H P V'nin tipi önemli dedik. Bir grup H P V siğillere yol açıyor. Aynı hastada birden çok tipine e, rastlayabiliyoruz. Bir grup H P V'de rahim ağzı kanserine yol açabiliyor. E, ama vücuda H P V girdiğinde H P V bizim kaderimiz olmak zorunda da değil. Viral clearance dediğimiz bir durum var. Vücut H P V'yi aldıktan sonra çoğunlukla, özellikle yaş ne kadar küçükse o kadar artan oranda e, vücut H P V'den kendini temizleyebiliyor. Bizim için riskli, riski oluşturan grup persiste eden, yani H P V'den kurtulamayan grup. Ama H P V'nin bir virüs olduğunu hatırlatmamız lazım ve tüm viral enfeksiyonlarda olduğu gibi vücut bağışıklığının H P V'nin persiste etmesi, devam etmesi açısından önemli bir antite olduğunu söylememiz lazım. Sigara içimi, kötü uyku düzeni, kötü beslenme, strese fazla maruziyet gibi durumlar H P V persistansını da kolaylaştırabiliyor.